Öncelikle hoş geldiniz. Galatasaray maçını bırakıp size geldim. Bilginiz olsun.
E, ben de bak, ben de maçı bırakıp size geldim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs>
Cem abi iki sorum olacak. Birinci sorum, yaklaşık iki yüze yakın şirketinize el konuldu ve hala çok güçlüsünüz. İkinci sorum da ben devlet memuruyum, sağlık memuruyum. Sizin iktidarınızda Sağlık Bakanlığı'nın özel hastaneleri, Kültür Bakanlığı'nın özel otelleri, kendine ait otelleri, İçişleri'nin özel S S K kurumları gibi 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 sayabiliriz. Şeyler olacak mı? Zengini oynayıp fakire verecek misiniz?
Bakın gayet net, az evvel de söyledim. Devletin esas temel görevlerinin başında sağlık ve eğitim gelmek zorundadır. Türkiye'de sağlığın aynı Avrupa'da olduğu gibi Avrupa standartlarında, Almanya'da, Fransa'da, İspanya'da, Avusturya'da hangi sağlık hizmetleri veriliyorsa aynısının Türkiye'de verilmesi lazım. Bunlara bana kimse şuna inandıramaz. Bizim buna yapmaya imkanımız yok. Türkiye'nin buna maddi gücü yetmez. Bu tamamen bir palavradır. Fransa'nın varsa, Almanya'nın varsa seksen beş milyonluk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bunu yapacak imkanı var. Özel parçala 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 imtiyazlı sağlık hizmetlerini ver. Vatandaşı da Suriyelilerin arkasında sıraya dizdir. Bu iş olmayacak.
Bir de ikinci sorum vardı.
Şöyle, bütün mal varlığınıza el konulmasına rağmen nasıl hala Avrupa'da lüks bir hayat yaşayabiliyorsunuz? Senelerdir de mesela avukatlarınıza ödenen paralar var. Şu anda paranızı nereden kazanıyorsunuz? Bütün mal varlığınıza el koyulduysa eğer diyor.
Şimdi Türkiye'deki bütün mal varlığıma el konulduğunu bütün herkes biliyor. Türkiye'deki bütün mal varlığımın yağmalandığını herkes biliyor. Çalanları da deşifre ediyorum. Çalanlarla da burada Fransa'da dünyanın en büyük davasıyla hesaplaşmanın sürecindeyiz. altmış dokuz milyar dolarlık bir dava biliyorsunuz. Ben çalışmaya devam ediyorum. Uluslararası alanda iş yapıyorum. Bu her her yaptığım işi kamuoyuyla paylaşma gibi bir mecburiyetim olduğunu düşünmüyorum. Ama şunu söyleyebilirim, ama şunu söyleyebilirim, şunu söyleyebilirim. En son yeni yapmakta olduğum işi Türkiye'deki bu sektörde aktif olan N F T sektöründe, yani kripto para sektöründe, N F T sektöründe aktif olan yeni jenerasyon gençlerimizin bu fırsattan yararlanması için Türkiye'de de duyurdum, duyuruyorum, duyuracağım. Ama ben uluslararası alanda da iş yaptım. Çok eskiden de yaptım. Bütün hayatım boyunca yaptım. Bugün de yapmaya devam ediyorum.